Hepinize selam ballarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben maalesef pek iyi değilim çünkü hastalandım. Bu yüzden sesim biraz garip gelebilir. Kusura bakmayın bu yüzden. O zaman çok uzatmadan geçelim. Bu çekilişimiz doğa ayıcığı çekilişi ve bir şey daha eklemek istiyorum. Sizce binek mi yapayım yoksa böyle mi kalsın ayıcığımız? Çoğunuzun binek yapmamı isteyeceğini biliyorum ama yine de sorayım dedim. Doğa ayıcığımız burada. Kendisi 5 seviye gördüğünüz gibi. O zaman şartlara geçelim. Birinci şartımız benim kanalıma abone olmak. İkinci şartımız bu videoya like atmak. Üçüncü şartımız ise yorumlara adınızı, kodunuzu yazıp katılıyorum yazmak. Şartlarımız da bu kadardı. Zaten çok kısa ve yapması kolay. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.